Evet herkese merhaba. Bu bugün Brawl Stars oynayacağız.
I bring you the gift of darkness.
Evet, elmas kapmaca modunda Mortis oynuyoruz.
I am a creature of the night.
Bir kişiyi öldürdük ve öldük. İki tane almışız, tamam, güzel. I kill you, I kill you. Bir kişi öldü. Şu adamı bir alalım. Azerbaycan'ı. Bu da olur, tamam. Evet, kötü oynadığımı söylemiş miydim? Yani söylememe de gerek yok ama. Yine yine. Haya haya haya. Bir dahakine başka suya girmem lazım. Hayır, hayır, birisi ölmesin. Ölmeyin, ölmeyin. Bana dalın, ölmeyin. Ölme. Yedi. Tamam, yedi de güzeldir. Sıfır kill'le devam ediyor gibi geliyor ama. Ben şunu şöyle bir yapsam. Tamam. Bir kill. Bir kill. Ee, ben de sana varmış. Au. Tamam, koşsak iyi olur. On bir, tamam. Tamam. Yeniyoruz. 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 Bir dahaki round daha iyi bir karakter. Maç bitti. Kazandık. Yes. Bu biziz. Maç devam işte. Evet, oyunda böyle bir bug var.
I am a creature of the night.
Evet, fark ediliyorsa bütün karakterler var. Oyunu bayağıdır oynuyorum. Frank. Hay, yanlış tuş. Şimdi gelelim bakalım. Frank'le ben çok iyi oynadığıma inanıyorum ama kötü de oynuyor olabilirim. Ee, bilmiyorum. Bu videoda bir üç tur falan atarım herhalde. Mortis de olduğuna göre bu sefer yendik sanki. Aa, bak bu kötü. Güzel bir karakter ama uzaktan vuran karakterler gel. Değil mi? O zaman sıkıntıya girebiliyoruz bazen. Bir kişiyi öldürdük mü öldürememişiz. Tamam, güzelmiş. Tamam, oradan oradan birisi geliyor. Can yenilememiz lazım. Şöyle şu işareti basalım arkadaşlar. Şöyle. Bro, what the hell? Kanka bari bir iki kişiyi öldürdük. Süperimiz de boşa gittiğine göre kaybettik. Onlar üç yüz beş bile edemedi. Tam tersi. Evet, yeni bir durum öğrendim. Evet, çok iyi oynuyormuşum. Gerçekten çok iyi ya. Ben hariç herkes beş tane kill aldı. Bir dahakine Colt'la oynamam gerektiğini biliyordum, evet. İnternet bağlantısı yok. Bir kill, tamam. Bir kill bir kill'dir. Hayır, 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 hayır. Ölmeyi kabul ederim ama bunu kabul edemem. Hayır. Ha, ben hiç toplayamamışım, güzel. Tamam, on tanesini Mortis toplamış. Mortis iyi oynuyor ha. Mortis Reis. Hayır, ölme Mortis. Maç bitti, kazandık Mortis. Mortis konuşalım. Son maçımı da Colt'la atacağım. Yani o pek uzun bir video olmadığını bilsem de nereden işte. Colt'tan. Hadi bakalım başlayalım.
Ama şu ana kadar hiç üç tane zafer arda arda alamamıştım. Gerçekten. Ama şuraya bir kurtarmayız. Teşekkürler. Oh, wow, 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 wow. Bunlar iyi vuruyor sanki. Öyle gibi sanki. Bu turda yenildiğimize eminim sanki. Hayır, gel, gel Kitty.
Hello, hello, hello.
Gel Kitty. Oh, wow, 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 wow.
Hello, hello, hello.
Video yedi dakika olmuş mu? Ne olmuş? Ben daha beş saniye geçtiğini anlayamadım be. Tamam, birisini öldürdük bizim takımımızdan. Tamam, iyi diyoruz gibi. Yani iyi gidiyoruz yüzde yüz demiyorum, iyi gidiyoruz gibi diyorum. Ha, kötü gidiyormuşuz. Anlıyorum. Kaybetti. Son saniyeyle kurtaramazsak tabii. Bir de kurtaramadık. Kurtarmışız be. Yine mi be? Bir dahakine ölümsüzlük açayım. Dermişim. Bir kişi öldürdük ve kaybettik. Beş gitti en azından, yine iyi. Kaç kişi? Üç kişi öldürmüşüz ve ben sıfır diye görünmüştüm. <laughs> Tamam o zaman sanırım yapı. Görüşürüz çocuklar ve bay bay işte. Ne diyebilirim ki? Oynayın bak.